Airbag kontrollerini yaptık. Model yılı iki bin on iki demiştik arkadaşlar. Burada airbag'in tarihini görüyorsunuz. on birinci ayın altısı iki bin on iki tarihli. Aracın birazdan ruhsatı ekrana gelecek. Ekranda göreceksiniz. Aracın airbag'i, yani baktığımızda orijinal bir airbag. Herhangi bir işlem vesaire bir şey gözükmüyor. Yıl da iki bin on iki. E buradaki kusur ne usta diyecek olursanız, burada da şöyle bir kusur var. Aracın trafiğe çıkış tarihi iki bin on ikinin ikinci ayı. Airbag'in tarihine baktığımızda iki bin on iki on birinci ay olarak görüyoruz. Buradaki airbag'de yine çıkma bir airbag takılmış. Aracın sürücü airbag'i değişmiş. Yolcu airbag'imizde herhangi bir kusur yok. Satıcı arkadaş alıcı arkadaşı razı edecek güzel bir indirim yaptı. Eksper masrafını, yol masrafını da karşıladı. Aracı almaya gelen arkadaş bu kusurları bilerek bu aracı daha uygun fiyata satın almış oldu. Bir durumda siz indirim isteyip böyle bir aracı alır mıydınız? Yoksa masraflarınızı talep edip başka bir araç mı bakardınız? Yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum.